Herkese iyi günler. Sınava yetmiş üç gün var ve konumuz mutluluk. Öğrencilerin çoğu mutluluğu yanlış anlıyorlar. Mutluluğu matematik çalışmak zannediyorlar ya da matematik çalışırken mutlu olabileceklerini düşünüyorlar. Ne yazık ki bu yanlış. Çünkü normal şartlarda mutluluk dediğimiz şey tam olarak bundan sonra gelen bir eylem. Yani öğrenci yarın matematik sınavı olsun, bugün on saat çalıştığında bu on saat çalışırken mutlu olması mümkün değil. Belki onuncu saatin sonunda elde ettiği süreden dolayı mutlu olacaktır ama bu sürenin içerisindeyken mutlu olması teknik olarak mümkün değil. Yani aslında bizi mutlu edecek şeyler yaptıklarımız değil, yaptıklarımızın sonuçlarıdır. Öğrenci bu ayrıntıyı fark etmediği için ya da bu ayrıntıya yeterince o yoğunlaşmadığı için ders çalışmanın ona mutluluk vermesini bekliyor ya da ders çalışırken böyle mutlu olabileceğini, mutlu bir şekilde ders çalışabileceğini düşünüyor. Ya da en azından başarılı insanların bu şekilde ders çalıştığını düşünüyor. Halbuki çoğu başarılı öğrenci aslında çalışırken sıkılır fakat sıkılsa bile o hazzı erteleme özelliklerinden dolayı ne yaparlar? E, mutluluğu daha sonraya bırakırlar ve derler ki bu sıkıntıyı çekeceğim ve sonra mutlu olacağım derler. İşte tam olarak bu. Öğrencilerin anlaması gereken şey sınav hazırlık anında mutluluk ne yazık ki neredeyse yok kadar bir şey. Sıfır. Sonrasında geliyor zaten mutluluk. Düşünsenize bugün on saat ders çalıştınız. Gerçekten zor. Bu aralarda dizi filmi izleyebilirdiniz, gezebilirdiniz, uyuyabilirdiniz, oyun oynayabilirdiniz, sosyal medyada boş boş vakit geçirebilirdiniz. Bunları yapmayarak çok sıkıcı bir şekilde ders çalıştınız. Bu esnada mutlu olmayacaksınız ama kafanızı emin olun yastığa çok rahat ve çok mutlu bir şekilde koyacaksınız. Çünkü yaptıklarınız aslında sizi mutlu eder. Yaparken değil, yaptıktan sonra mutlu olursunuz. yetmiş üç gün kala bu ayrıntıyı fark eden bir öğrencinin günlerinin daha rahat, daha verimli ve daha stabil geçeceğini söyleyebilirim. Lütfen mutluluğu bugünlerde aramayın. O küçücük mutluluklar için büyük zamanlar harcamayın. Sınavdan sonrası için, yetmiş üç gün sonrası için bir mutluluk hesabı yapın. Çünkü gerçek mutluluk orada olacak. yetmiş üç gün boyunca oyun oynasanız, gezseniz, tozsanız, eğlenseniz mutlu olabilecek misiniz? Ya da gerçekten söyleyelim, bu sizi mutlu edebilecek mi? Daha önce söylediğim bir şeyi tekrar edeyim. Öğrenciler oyun oynarken mutlu oluyorlar. Hayır. Oyun oynarken dertlerini, tasalarını, planlarını, hedeflerini ve zorluklarını unuttukları için kendilerini mutlu hissediyorlar. O zaman gerçek mutluluk için bir daha söyleyelim. Mutlu edecek şey yaptıklarımız değil, yaptıklarımızın sonucudur. Görüşmek üzere.